Kadınlar, bu videoyu izlemeden evlenmeyin. Eğer bir erkekle evlenmeyi düşünüyorsanız ve kafanızda bazı soru işaretleri varsa veya daha da netleşmek istiyorsanız öncelikle bakmanız gereken tek bir yer olsaydı ben oraya bakardım: annesiyle ilişkisi. Bir insanın annesiyle kurduğu ilişkisi romantik ilişkisini aslında nasıl olacağını, nasıl bağlanacağını gösterir. Burada çok bariz bir durum var sizin anlayabileceğiniz. Anneyle ilişkiye baktığınızda evlilikte ne yaşayacaksınız, nasıl bir evliliğiniz olacak kısmını anlayabilirsiniz, öngörebilirsiniz daha doğrusu. Şimdi burada bazı anne oğul ilişki tiplerinden bahsetmek istedim. Aşırı yakın, sınırları belli olmayan anne oğul ilişkisi. Red flag dediğimiz nokta, evet burası red flag. Anne oğluna aşık gibi davranıyorsa, sürekli onu arıyorsa, özel hayatına müdahale ediyorsa ortada bir duygusal bağımlılık vardır. Bu anne kendi duygusal ihtiyaçlarını oğlu üzerinden karşılıyordur. Ya ilişkisinde problem vardır, ya eşini kaybetmiştir, ya eşiyle tatmin edici bir partner ilişkisi yoktur. Burada çocuk, oğlu annenin duygusal partneri haline gelir. Burada buna psikolojide biz duygusal ensest veya duygusal füzyon diyebiliriz. Yani burada erkek sınır koyamaz. Yani annesi onun partneri gibi olduğu için sadece o kişiyle evlendiğinizde siz o ilişkinin üçüncü kişisi olursunuz. Zaten evli olan bir erkek, yani evli gibi duygusal anlamdadan bahsediyorum, başkasıyla evlenemez. Şimdi burası çok net. Burayı gördüğünüz an buradan mümkünse kaçın. Çünkü buradan size çok zorluk gelecektir. Aşırı soğuk, hiç temas etmeyen anne oğul ilişkisi. Burası da bir kırmızı bayrak. Hiç aramıyorlar, konuşmuyorlar, hiç annesiyle iletişimde değil. Yani ilk başta birçok kişi "Aa ne güzel işte annesi bize karışmayacak veya yakın olmayacak" gibi düşünebilirsiniz. Ama bu kişilerin kaçıngan bağlanması olabilir ve duygusal yakınlık kurmakta çok zorlanabilirler. Siz de çoğunlukla kendinizi ilişkide yalnız hissedebilirsiniz. Annesiyle bağ kuramayan birisi sizinle de bağ kurmakta zorlanacaktır. Burada tabii çok bariz bir durum varsa annenin çocuğa yapmış olduğu, bunlar ayrı. Çok bariz bir şey olmadığında genel bir soğukluk olmasından bahsediyorum. Ya en sağlıklı ve işte green flag denen yani ilişkide anneyle konuşuyorlar, arıyorlar, soruyorlar ama sınır var. Yani müdahale yok, saygı var, kontrol yok. Bu şekilde güvenli bağlanma var. O ilişki ne çok yapışık ne de kopuk. İşte burada sağlıklı bir anne oğul ilişkisi var. Bu ilişkide de siz de yakın olabilirsiniz. Aynı zamanda da boğulmazsınız. Ve bir tane daha bahsetmek istiyorum. Bu da bir red flag. Sürekli çatışma içerisinde olan. Anneyle sürekli kavga, tartışma şeklinde devam eden bir savaşı olan. İşte burada ergenlik dönemi Devam eden, aslında ergenlikte o ayrışmayı sağlıklı bir şekilde sağlayamamış bir erkekten bahsedebiliriz. Burada hep bir güç savaşı var. Anne ile, otoriteyle bir güç savaşı içinde olan kişi bir süre sonra sizinle de savaşacaktır. Merak etmeyin, mutlaka sıra size de gelir. Siz ayrı kalmazsınız. Evlenmeden önce birçok kişi yok mesleği neymiş, maaşı neymiş, evi var mı, bilmem nesi var mı? İşte böyle şeylere bakıyorsunuz ama asıl bakılması gereken ilişkilerdir. Çünkü evlilik kurumu birbirini seven iki insanın hayatı ortak paylaşmasıdır. Yani bir ev alma veya mülk edinme yeri değildir. Burada eğer gerçekten derin duygulara önem veriyorsanız, derin bağlar kurmak istiyorsanız bunlara dikkat edin. Siz bu konularla ilgili deneyimler yaşadınız mı? Benimle yorumlarda paylaşabilirsiniz. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.